Evet dostlar, selamünaleyküm. Yine kardeşimin yanına geldim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene geldi kardeşim beni bitirmeye ama tabii o bitirme işi şaka yapıyoruz da ben sizi bitireceğim hesabı. İyi kuşlar vereceğim. Dikkatle dinleyin beni abi. Bak bulamazsınız.
Getir kardeşim.
Hiçbir kapıda yok böyle kuşlar. Ben size söyleyeyim. Yani gidin çay içmeye öyle kuş uçuramazlar. Ben size söylüyorum.
Evet dostlar.
14 kuyruk abi. Orijinaldir bu. Urfa'dan gelme bir kuş. Bu kuş arkadaşlar 20 taneye yakın atlıyor. Bazen 15-16 tane yapıyor da 20 tane rahat net taş yani.
Dişi.
Metrelerin erkek. Metrelerini söylüyorum.
Erkek mi?
2 saat 10 dakika falan uçar. Metreleri 15 ile 40 metre arası.
Maşallah. Bu ne ya?
30-35 metre. Videoları var, atacağım sana. 35 metre, 30 metre, 20 metre, 7'den 9 takla, 10 taklaya kadar oynar. 2 saat uçar, altı zırh gibi yıkabilen alsın.
Maşallah. Çok.
Kupaya da atılır ama az yapıyor.
Erkek mi? Erkek mi bu?
Erkek.
Maşallah.
Tamam. Arkadaşlar ön tepe üme. Bu kuşların hepsi ekedir bu arada. Kanat kuyruk dizmiş.
Ha. Aynen aynen belli.
Yeni yeni antrenmanladığım kuşlar bunlar. O da öyle. Bu kuş da 16-17 tane yapıyor. Bu da 1,5 saat falan uçuyor. Fazla uçmuyor. Atış isteyen var ya, atış meraklıları var ya.
Yeter be.
Aa, şurayı görüyor musun? O ipek yapının üstü. Orada noktadan buraya tek parça düşer 3 metrelere kadar. Yeni yeni antrenmanlarım 10 gündür. 15-16 tane bu da atlıyor kardeşim. Bu da hazır.
Dişi.
Bazen havayı da böyle hırslanıyor, dolduruyor. Havada da patladığı oluyor ama kızgın çok. Acayip kızgın.
Dişi.
Dişlerin arasında dişi.
Evet beyler, 10 numara bir dişi.
Ses soluk. Yani çok cilveli bir kuş. Atışları mükemmel.
Evet beyler, 10 numara bir dişi.
Bu da onun bir büyük kardeşi.
Kulanın.
Kulanı. Bunların babası aynı zaten. Miskin. Bu kuş da yavruluğunda hasta olmuştu.
Bunlar neye dayanıyor kanka?
Kanadını kuyruğunu kestik.
Bunlar neye dayanıyor soyları kanka?
Hep Ziya abinin kuşları.
He.
Sarı Ramazan.
Sarı Ramazan.
Kanadını kuyruğunu kesmişim. Ekeliğine başlattım bu kuşu. Bu kuş da bir haftadır kapalı ama bu kuş da başladı. Yani şu an bıraksan uçar yarım saat bir saate yakın.
He. Sefer?
Sefer yukarıdan yukarıdan baş ama çok takla var.
Ha.
Çok seri, çok taklalı.
Aynen tabii.
Yani bu kuşu 10 gün uçuracaklar, oturacaklar. Yani kapıda uçmaz böyle kuşlar.
Aynen.
Ha, şaka yapmıyorum
Erkek miski beyler, çok güzel maşallah.
ben. Hepsi içeride oynar. Tavanları dener abi. Bu kuş da sökük arkadaşlar. <laughs> Hazır. Yani yarım saat, bir saat uçuyor ama bir yerden gelme bu, bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi yalan söylemeyeyim ama kuş güzel kuş.
Evet. Beyler alıp ucu çok güzel.
Kobra kafa yerde böyle titrer attığı zaman.
Titret. Titret kafa beyler, çok güzel bir erkek maşallah. Kanadını koyun. Antrenmanlayacak yarım saat, evet.
Erkek kuş abi.
Yarım saat 40 dakika.
Antrenman.
Güzel, içeride dışarıda mermi, inişler sağlam çakmaklı.
Şu üç kuş var ya. Ben bir şey demiyorum.
Var mı başka?
Başka yok. Bizde az olur öz olur.
Şu 40 tane 60 tane yapan nerede 60 tane?
70 tane atlayan mavi de çıkar da.
60 tane yapan kapalı da yemleniyor.
Onu da alacağım beyler, siz merak etmeyin.
<laughs> Kardeşi var burada.
Heh, çıkar abi.
Ver kardeşini ver ya.
Kardeşim nasıl vereyim oğlum?
Evet dostlar, 70 tane atlayan şu an dün akşam size Tolga Çeviğin Facebook sayfasında izlettiğim o mavinin.
Yakışan marka takmış bak. Bu da onun kardeşi. Tüydeydi bu, yeni yeni havada kafa kaldırıyor. Bu da yarın öbür gün 50 tane atlamaya başlar.
Evet, bu da
Yemledi bu da.
Bunu alayım Ne yapıyorsun?
Erol'la benim şey bir tarafı beyazlar.
Alıyorum bunu ya.
Beyazların kırması.
Bir tarafı oğlum hayır uçuruyorum la.
Uçur bunu ya, bırak. Bu sökülsün de öyle kal.
Sökeyim Kur'an çarpsın ha bak burada size sözüm vereceğim.
Bu başlasın da beyler bak söz bunu da alacağım size.
60'ın altında atlamazsa hiçbir şey bilmiyorum.
Bunun abisini de alacağız inşallah. O 70 tane atlayanı da alacağız.
Tamam.
Onu da vereceğim.
Bilginiz olsun.
Söz delikanlı sözü ya.
Evet beyler şimdi 4 tane aldık.
Bir yarışa atalım da abi.
Alan TikTok'tan akşam canlıda.
Arkadaşlar bak bu kuşları kaçırmayın. Özellikle şu üçünü bak. Hani şu bir yerden geldi o da sökük kuş. Onun da antrenman ama şu üçü var ya. Bir şey demiyorum yani.
Çak.
Uçurun görün.
Evet beyler alanda güle güle beslesin.
Millet diyor ya iyi vermez, kötüyü bilmem ne kimse vermez ayağı değil. Biz de bak açayım kapıları her yer. Biz yetişemiyoruz abi. Biz zaten iyiden bıktık anladın mı?
Ay yavrum benim.
<laughs> Kapat abi.
Hadi görüşmek üzere beyler. Allah'a emanet. Yarın akşam TikTok canlıda 8.30'da kuşlar TikTok canlıda.
Şu mavinin girdiği yerlere yürek yetmiyor.
Alanda ayrını gör.
Yürek şu mavinin. Nasıl aa bu kuş nasıl bir kuş dersin girdiği zaman.
Evet.
Bak.
Görüşmek üzere. Allah.